Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Ekranlarını hepinize selamlar, saygılar, nur sonsuz. Ramazanlar, hayırlı iftarlar hepinize. Yarınki online eğitimimize katılmak isteyen dostlar, yarın sabah on bire kadar katılmak için zamanınız var. Eğitimimize katılmak için asistanım Emiş İspir arayabilirsiniz. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Refik Korkmaz eğitimlerine katıldığınızda insanların hayal edemediği, hatta rüyasında dahi göremediği gerçekleri, göremediği mucize ötelerini, Nuruşah ötelerini öğrenirsiniz. Bizim eğitimimize katıldığınızda bunları hayatınızda nefes alıp vermek kadar kolay şekilde yaşarsınız.
Ve ayrıca <clears throat> iki günlük eğitimimizin sonunda <clears throat> hem birinci modül eğitmenimiz hem ikinci modül eğitmenimiz olursunuz. Üçüncü modülümüzü de alırsanız, üç günün sonunda hem birinci modül hem ikinci modül hem üçüncü modül eğitmenimiz olursunuz. Birinci modül eğitimimizde dünyanın bugüne kadar bildiğiniz, gördüğünüz, tanıdığınız dünya olmadığını, görmediğiniz, bilmediğiniz, tanımadığınız bambaşka bir dünya olduğunu size birinci modülde anlatacağız, tanıtacağız. Şaşkınlık geçireceksiniz. Çünkü gerçekten bilmediğiniz, görmediğiniz, tanımadığınız bir dünya var ve orası beşinci boyut. İşte beşinci boyuttan aynen burada olduğu gibi biz yaşayanları, yani beşinci boyutu göremeyen dördüncü boyut insanlarına rahatlıkla bakacaksınız. İşte bizim eğitimimizde beşinci boyuttaki perspektiften dördüncü boyuta bakacaksınız. Bunu birinci modülde gerçekleştireceğiz. İkinci modülde de bir kişiyi hiç tanımadan, görmeden, adını, sanını, cismini bilmeden onun şifasına vesile olmayı öğreneceğiz. Yani bugüne kadar öğrendiklerimiz, duyduklarımız hepsi bir kenara, bugüne kadar aldığımız bütün eğitimler bir kenara, Refik Korkmaz eğitimleri, yeni çağın yeni bilgileri. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Evinizde oturarak bilgisayarın karşısına ya da cep telefonunuzun karşısına geçerek sabah on birden akşam altıya kadar bizim birinci modül eğitimimizi tamamlayacaksınız. Pazar günü de yine aynı şekilde. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz.